Bugün şifasını saymakla bitiremediğimiz kahvaltılarımızın enfes lezzeti kızılcık marmelatı tarifini hazırladım. Yıllardır bu yöntemle yapıyorum. Renginde ve tadında asla değişiklik olmayacak. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Burada toplamda 1,5 kilogram kızılcık var. Öncelikle kızılcıkları çok güzel bir şekilde yıkıyorum ve saplarından arındırıyorum. Kızılcıkları 1-2 defa yıkamamız yeterli olacaktır. Hemen süzeceğim ve genişçe bir tencerenin içerisine alacağım. Üzerine 1,5 su bardağı soğuk su ilavesi yapıyorum. Ocakta kaynamaya bırakacağım ama aralıklarla karıştırmayı ihmal etmiyorum. Burası da en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Ortalama 10 veya 15 dakika içerisinde kızılcıklar yumuşadıktan sonra ocaktan alacağım. Tencerenin üzerini kapakla örteceğim. Aralıklarla yine kontrol etmeyi ihmal etmeyeceğim. Aksi takdirde taşabilir veya tabanına yapışabilir. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Kızılcıklar 15 dakikadır ocakta kaynıyor. Orta ateşte kaynattım. Hemen şöyle kontrol etmek istiyorum. Yeteri kadar yumuşamış. Ocaktan alacağım ve süzgecin içerisine aktarıyorum.
Hafifçe şöyle kaşıkla karıştırıyorum. Hemen bir köşeye kaldıracağım ve soğumaya bırakacağım. Kızılcıklar soğuduktan sonra elimle güzel bir şekilde ezeceğim ve suyunu elde edeceğim. Burada zorlandığımız yerlerde hafiften sudan yardım alabilirsiniz. Elinizi ıslatmanız yeterli olacaktır. Kızılcıkların çekirdekleri ayıklana kadar tamamen birkaç dakika boyunca bu şekilde ezmeye devam ettim. Yakından şöyle posasını sizlere göstermek istiyorum. Neredeyse hiç kalmadı diyebilirim. Kızılcık suyunu tencereye aktarıyorum ve tekrardan ocağa alıyorum. Kızılcığın kıvamı oldukça koyu, yarım bardağa yakın tekrardan su ilavesi yapıyorum. Borcamın tabanında kalan kızılcık suyunu ziyan etmemek için çalkalayıp içerisine aktarabilirsiniz. Toplamda 2 su bardağı su kullandım. Ön aşamada kullanırsak çok daha güzel olacaktır. Tencereyi ocağa aldım. Öncelikle orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Yine bu sırada asla başından ayrılmayacağım. Çabucak tabanına yapışabilir. Sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayacağım. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine 3 su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. Yine şeker miktarını da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Hafif şöyle maya hoş olmasını istediğim için çok fazla şeker kullanmadım. 1,5 kilogram kızılcık için 4 su bardağı toz şekeri de kullanabilirsiniz. Şeker tamamen eriyene kadar karıştırıyorum ve ardından 3 adet karanfil ekleyeceğim. Karanfil tamamen isteğe bağlı. İçerisine farklı bir aroma katması için kullandım. Kullanmanızı da tavsiye ediyorum. Gerçekten şahane oluyor. Kızılcık kaynamaya başladıktan sonra ocağın ısısını en kısık ateşe getiriyorum. Sürekli karıştırıyorum ve üzerindeki oluşan tüm köpükleri topluyorum. Kızılcık marmelatının raf ömrünü uzatabilmek için içerisindeki köpüklerin tümünü alalım. Burası da çok önemlidir. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla veya sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Marmelat yavaş yavaş kıvama geldi. Sizlere şöyle bir de yakından kıvamını göstermek istiyorum. Yaklaşık olarak 20 dakikadır marmelatı kaynatmaya devam ediyorum. 5 dakika içerisinde ocaktan alacağım. Ocaktan indirmeden 5 dakika öncesinde üzerine 1 yemek kaşığı dolusu limon suyu ilave ediyorum.
Sizler dilerseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz. Yalnız limon tuzu kullanmanızı önermiyorum. Her zaman sağlık için limon suyu kullanalım. 25 dakikanın ardından marmelatı ocaktan aldım ve artık kavanozlama işlemine geçtim. Bu arada kavanoz ve kapakları çok güzel bir şekilde steril ettim. Bol köpüklü su ve kaynar su ile yıkadım. Bu sırada marmelatın soğumaması gerekiyor. Sıcak sıcak kavanozlama işlemini tamamlayalım. Kavanozların kıyısını ve köşesini temizledikten sonra kapaklarını kapatacağım. Bu arada sıfır kapak kullanalım. 3 geri 1 ileri yaparak ağzını sıkı bir şekilde kapatalım. Kapaklar kapanmıyorsa eğer, tekrardan atıyorsa kullanmayalım. Kızılcık marmelatının tamamını kavanozladıktan sonra temiz bir bezin arasına alıyorum. Bir gece boyunca kendi sıcağında bekletiyorum. Burası da çok önemlidir. Kapakların çok güzel bir şekilde tutabilmesi için bir gece boyunca kendi sıcağında bekletelim. Bir günün sonunda marmelatları kuru ve serin ortama kaldırın. Dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Bol vitaminli, çok şifalı kızılcık marmelatını bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.